Glikoz gadis diye bir şey var. Sen izledin mi hiç bilmiyorum ama YouTube'da falan da var. Bir tane şey veriyor. İnsülin direnci olduğunda onu takip ettim. İşte önce diyor yeşillikle başlayacaksın. Sıralama vermiş. Bu sıralama yaparsan kan şekerin oynamazsa kilo almıyorsun.
Hı hı.
Bunu denedim.
Hı.
Acayip bir anda şuradan çıkan şey indi falan.
Güzel.
Onun sıralaması çok basit. Önce sebzeleri, salatalarını yiyeceksin. Arkasından et, protein yiyeceksin. Arkasından sağlıklı yağlar, kuru yemiş mi yiyorsun, işte avokado mu yiyorsun bunlar. En son karbonhidrat. Sirkeli su içeceksin. Tatlıyorsan muhakkak sirkeli su içeceksin. Yemekten sonra on dakika hareket edeceksin gibi tüyoları veriyor.
Şimdi buraları başa alacaksınız değil mi? Ben de tekrar tekrar yazacağım bunları.
Ama yani kadın müthiş bir kadın.
Çok güzel.
Biyokemist zaten. Kadın şeylerle hatta şey yaptı. Şu aletlerden alıp taktım insülin direncimi falan. Bir muz yediğimde ne oluyor falan filan. Onu uyguladım. Doğal olarak insülin şeyi yani hareket etmediği zaman, kan şekerin bir anda yükselmediği zaman zaten vücudun öyle bir yağlanmaya bilmem ne gitmiyor ve bütün hastalıkların temelinde bu kan şekeri ile ilgili sorunlar var şu an.
Evet.
Sağlıkla ilgili çok kafayı kırmış vaziyetteyim. Her şeyi çok fazla inceliyorum.
Çok iyi.